Hayır kelimesinin olmadığı bir dünyada mı yaşıyorsunuz? Her istediğiniz önünüze sunulduğu, hiçbir şey için çabalamadığınız, uğraşmadığınız, bütün isteklerinize evet denildiği bir dünyada yaşıyor iseniz çocuklarınızın da tüm isteklerine evet diyebilirsiniz. Maalesef ki dünya böyle bir yer değil. Cam fanus içerisinde büyüttüğümüz çocuklarımızın hayattaki bütün zorluklardan korumaya çalışırken, onun bütün isteklerini yerine getirmeye çalışırken aslında ona büyük bir kötülük yapmış oluyoruz. O cam fanus kırılıp çocuğunuz gerçek yaşamla tanıştığında olumlu duyguların olduğu gibi mutluluk, huzur, rahatlık gibi olumsuz duygularla da karşılaştığında, üzüntü, stres, kaygıyla karşılaştığında büyük bir bocalama içerisine düşecektir. Daha önce hiç tanışmadığı bu duygular onun hayatında büyük bir sarsıntı yaratacaktır. Çünkü daha önce her istediği aman o üzülmesin, kırılmasın diyerek yapıldığından çocuk büyük bir boşluk içerisine düşecektir. Daha doğrusu yetişkinlik zamanında veya da gençlik zamanında ne zaman bu gerçeklerle karşılaşmaya başlarsa. Bununla birlikte ulaşmak istediği bir amaç olduğunda sizin sunduğunuz imkanlar kadar kolay ulaşamadığında bir zorlanma yaşayacak, bilmediği bir duyguyla karşılaştığı için bir kaygı oluşacak. Bununla birlikte kaygı bozuklukları, depresyon bu duruma eşlik etmeye başlayacak. Ulaşmak istediği bir hedef için o yolda yürürken karşılaştığı en ufak bir problemde hemen pes edecek. Neden mi? Daha önce çünkü hiç böyle bir durumla karşılaşmadı. Ulaşmak istediği bir amaç olmadı. Bakın çocuktan bahsediyorum. Amaç derken büyük amaçlardan bahsetmiyorum. Örneğin bir parka gitmek ya da bir çikolata istemesi. Bu durum karşısında ebeveyni ona odanı topladıktan sonra gidebiliriz veya da şu an yemek saati, daha sonra bu çikolatanı yiyebilirsin şeklinde daha öncesinde hiçbir basamak ödev vermedi. Hemen o istediği şey gerçekleştirildi. Neden? Çünkü üzülmesin, parka gitsin ya da canı çekmiştir çocuk, ne olacak diyerek çocuğun istekleri yerine getirildi. Bu durumda aslında çocuk neyi kaybetti biliyor musunuz? Hazzı erteleme becerisini kaybetmiş oldu. Bence bir çocuğun çocukluk döneminde kazanması gereken en önemli becerilerden birisi hazzı erteleme becerisi. Hazzı erteleme becerisi daha sonraki yaşamında hem ders çalışma konusunda hem arkadaş ilişkilerinde hem de herhangi bir amaca ulaşmak için çok işine yarayacak bir özellik. Örneğin ders çalışma konusuna örnek verecek olursak bir çocuk oyun oynamak yerine ders çalışmayı tercih etmez herhalde. Yani oyun oynamak onun için daha mutluluk, huzur verici, yani ona daha çok haz veren bir durumdur. Bu durumda çocuğun belli bir süre o hazını erteleyebilmesi ve dersin başına geçip o dersini yapması gerekir. Ama hazzı ertelemeyi öğrenemeyen çocuklar bu durumda zorluk yaşamaya başlıyorlar.
Veya istediği bir durum olduğunda ve hayır denildiğinde ne yapacak? Üzülecek, ağlayacak, hatta büyük tepkiler verebilecek. Ama ne yapmış olacak? Orada o üzgünlüğüyle, o öfkesiyle baş etmeyi öğrenmiş olacak ki ilerleyen yaşamında böyle bir durumla karşılaştığında bir boşluk içinde düşüp ne yapacağını şaşırmış bir vaziyette olmasın. Çocuk öfkeyle baş etmeyi de öğrensin, üzüntüsüyle baş etmeyi de öğrensin ki hayatta karşılaştığı durumlar karşısında ne yapacağını bilir bir vaziyette hazır olmuş olsun. Çocuğumuzu ebeveynler olarak olumsuz duygularla tanıştırmaktan korkmayalım. Peki bunu nasıl yapacağız? Her dediğine evet demeyerek. Yani çocuğumuzun o hayat yolculuğunda aşırı koruyucu tutum yerine onun hayatın zorluklarıyla karşılaştığında nasıl davranması gerektiği konusunda ona rehber olarak yardımcı olacağız. Biz aslında çocuklarımızın her istediğine evet diyerek onun bazı kişilik özelliklerine de zarar vermiş oluyoruz. Örneğin dayanıklı bir çocuk olabilecekken, olaylar karşısında daha mantıklı çözümler bulabilen bir çocuk olacakken biz olumsuz duygularla onun tanışmasına izin vermediğimiz için bu özelliğini geliştiremiyor. Veya da çabuk pes eden veya da istemediği olmadığı durumlarda aşırı tepki gösteren, ortalığı ayağa kaldıran bir birey haline gelebiliyor. Veya da herhangi bir durumu, bir istediği bir şeyi beceremediğinde, yapamadığında ben yapamıyorum, olmuyor diyerek kendini, kişiliğini aşağıya çekebiliyor. Bu sebeple çocuklarımızı üzmeyelim, koruyalım derken ölçüyü kaçırmamamız gerekiyor. Yani itidalli olmamız gerekiyor. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de özelliklerinden birisi olan itidalli olma konusunu çocuk yetiştirmede de kullanmamız gerekiyor. Yani her konuda ölçülü olmamız gerekiyor. Sevgimizi verirken, tepkimizi gösterirken, aynı zamanda ona sınırlarımızı koyarken ölçülü olmamız gerekiyor. Umarım bu video sizleri çocuk yetiştirme konusunda hayır derken aslında çocuklara hayatın küçük bir deneyimini yaşatmış olduğunuzu ve sürekli evet dediğimizde de çocuklarımızın bazı kişilik özelliklerine zarar verdiğimizin farkında varmanızı sağlamıştır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.